Arkadaşlar merhabalar. Kış dönemi. Burası 30 dönümlük zeytin bahçemiz. Gördüğünüz gibi keçi gübresi uygulaması yapıyoruz ağaçlara. Ağaçlara. Her ağaca iki kova gelecek şekilde zibil uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi kovalarımız var. Kovaları dolduruyoruz. Doldurduktan sonra ağaçlarımıza köke gelmeyecek şekilde uygulama yapıyoruz. Arkadaşlar, ağaçlara kışın bakacağız. Yazın ağaca bakılmaz. Ağacın yaprağı ne kadar güzelse o kadar güzel verim alırsınız. Budama, gübreleme, ilaçlama ve sulama. Gemlik çeşidi bir bahçemiz. Ağacın yaprağına bakacağız. Çünkü meyve yaprakların dibinde oluşuyor. Yaprak olmayan ağaçtan meyve almamızın imkanı yoktur. Onun için ağaca kışın bakımı yapılır. Budaması, gübresi, bordo bulamacı ve gülleci bulamacı dediğimiz kükürt kireç karışımı bir kaynatımı da sıkacağız. İnşallah ağaçlarımız bahara sağlıklı şekilde, mantari hastalıklardan arınmış bir şekilde çıkacak Allah izin verirse. Aksi takdirde bu bakımları yapmadığımız zaman ağaçlar yaprağını döker. Her türlü mantari hastalık, böcek ağaca musallat olur. Onun için bunu her kış mutlaka yapacağız. Hepinize hürmetler, saygılar.